Merhaba gençler. Kimyasal tepkimelerde hız konusunun deneysel verisiyle yola devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada elimizde bir tepkime olacak. Bize bir tepkime verecek. Katıları sıvıları almayacağız. Hız konusunda katıları ve sıvıları almayacağız. 2A artı 3B ve C gibi bir ürün elde edilmiş burada. Şimdi bir tepkime var. Onun yanında bir de deney verileri var arkadaşlar. Şimdi A için B için bize 3 deneyde de verilen molariteleri, bulunan molariteleri vermiş. Burada bir de hızımızı vermiş. Hızımızın birimini söyleyecek bize. Aynı zamanda A'nın ve B'nin de birimini çoğu soruda söylüyor arkadaşlar. Şimdi burada bilerek söylemedim ben. Çünkü şu işaretin, buradaki şu işaretin derişim olacağını ve derişim türünün de daha çok molarite cinsinden olacağını bilmenizi istediğim için şu an derişim türünü ya da buradaki birimini vermedim ilk etapta. Derişim dediğimiz şey neydi arkadaşlar burada? Onu biliyoruz biz. Aslında mol bölü litre. Yani hızımız da mol bölü litre çarpı saniye cinsinden olacak. Bu da mol bölü litre cinsinden olacak arkadaşlar. O yüzden buradaki A'nın da şu an B'nin de mol bölü litre cinsinden bir birimi var. Şimdi arkadaşlar bize verilen verilerle ilk yapmamız gereken şey hız denklemini bulmak olacak. Hız denklemini bulamazsak bunun haricinde hiçbir şey bulamayız. İlk etapta hız denklemini bulmak zorundayız. Şimdi hız denklemini bulurken de bir maddeyi, bir elementi önce deneylerden bakarak sabit tutmaya çalışacağız. Şimdi mesela burada B'ye baktığımızda birinci ve ikinci deneyde B sabit. Birinci ve ikinci deneyde A'ya baktığımızda iki kat bir artış yaşaması var. Ve hıza baktığımızda hız da şu an iki kat artış yaşıyor arkadaşlar. Şimdi A derişimini iki katına çıkartırken şu an A'nıncı kuvveti olarak yazalım bunu. Çarpı diyelim, B şu an birinci ve sabit bir şekilde kaldığı için 1'in B'ninci kuvveti olacak. Burada zaten B kaç olursa olsun 1'in kaçıncı kuvveti olursa olsun cevap 1 olacak zaten. O yüzden ilk etapta sabit tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar ki matematiksel işlemi daha rahat bir şekilde gerçekleştirebilelim. Şimdi burada hıza baktığımızda hız iki katına çıkıyormuş. Şu an burası 1 zaten. O zaman A'nın da 1 olması lazım ki 2'nin birinci kuvveti 2'yi verecek çünkü bize. O zaman A'nın birinci kuvveti diyeceğiz.
Şimdi B'yi bulmak istiyorsak da A'yı sabit tutmaya çalışacağız ama tabii her soruda sabit olmayacak belki de. O zaman da şunu düşüneceğiz. Birazcık matematiksel veri kullanacağız arkadaşlar burada. Şimdi birinci ve üçüncü deneye baksak A 3 katına çıkıyor ve biz A'nın kaçıncı kuvvette olduğunu biliyoruz. O yüzden şu an 3'ün birinci kuvveti diyebiliriz arkadaşlar burada. Çarpı deyip burada şimdi 1 ve 3. deneylere baktığımız için B'ye baktığımızda bu da 2 katına çıkıyor. 2'nin de B yazalım. Yani 2'nin kaçıncı kuvveti olduğunu bulacağız. B için aradığımız için karışmaması adına B yazalım. Şimdi birinci ve üçüncü deneye baktığımız için hızını bir de kontrol edeceğiz. Hızı kaç kat artıyor ya da azalıyor ona bakacağız. Şimdi burada şuna dikkat edin arkadaşlar. 1 çarpı 10 üzeri eksi 4, 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 ama 1.2 çarpı 10 üzeri eksi 3 var burada. O yüzden şu an bu üstler 10 üzerli sayılar aynı olmadığı için onları önce bir aynı noktaya çekmemiz lazım. Bu 1.2 çarpı 10 üzeri eksi 3 sayısı aynı zamanda 12 çarpı 10 üzeri eksi 4 olacaktır. Yani hız şu an 12 katına çıkacaktır. O zaman 3'ün birinci kuvveti çarpı 2'nin kaçıncı kuvveti 12'yi verir diye baktığımızda 2'nin karesi olması gerekiyor. 2'nin karesi 4 çarpı 3'ten 12'yi yapsın. O zaman B'nin karesi olacakmış. Şimdi burada hız denklemini yazarken R dediğimiz şey hız olacak. K dediğimizde hız sabiti olacak bizim için arkadaşlar. Ve A, B dediğimiz ya da işte herhangi bir X, Y de diyebilir. Bir element de verebilir. Grup olarak da yazabilir onu. Onlar da bizim maddemiz olacak. Ve şu an biz hız denklemini bulduğumuz zaman bundan sonraki sorulan her şeyi aslında çok daha rahat bulabileceğiz arkadaşlar. Mesela ne soracak? Hız sabitinin değerini soracak. Yani K'yı soracak bize. Şimdi denge, hıza ve dengeye dediğimiz kısımlarda şimdi hıza etki eden faktörlerde arkadaşlar ne vardı? Sıcaklık, katalizör, temas yüzeyi gibi şeyler vardı. Bunlar da hız sabitinin değerini değiştirebiliyordu. O yüzden şimdi buraya baktığımızda herhangi bir sıcaklık değişimi ya da katalizör eklenmesi ya da temas yüzeyiyle ilgili bir durum yoksa her 3 deneyde de hız sabitinin değeri aynı çıkacaktır. Ki şu an öyle bir durum yok arkadaşlar. O yüzden değeri bulurken herhangi bir deneyi referans kendinize alabilirsiniz. Mesela birinci deneyi referans olarak aldığımızda matematiksel olarak denklemde yerine koyma işlemi yapacağız. Hızın 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 olduğunu biliyoruz birinci deney için. Eşittir K çarpı A'yı ve B'yi yazacağız. 0,1'in birinci kuvveti çarpı 0,1'in karesi olarak yazacağız. Çünkü B'nin karesini A'nın da birinci kuvvetini alacaktık biz. Birinci deneyde 0,1 0,1 verildiği için daha rahat işlem yapabileceğimizi düşündüğüm için arkadaşlar. O yüzden birinci deneyi tercih ettim ama isterseniz siz ikinciyi, üçüncüyü de deneyebilirsiniz. İkinci deneyde de yerine koysanız, üçüncü deneyde de yerine koysanız değerleri buradan K sabiti 0,1 gelecektir. Peki birimini sorarsa bize ne yapacağız? Hız sabitinin birimini sorarsa ne yapacağız? O zaman da daha demin sayı koymuştuk. Şimdi birim yerleştireceğiz arkadaşlar. Mesela hızın birimi ne? 3 deney içinde mol bölü litre çarpı saniyeymiş. Eşittir diyeceğiz. K çarpı A'nın ve B'nin birimi de mol bölü litre, mol bölü litre. Ama burada A'nın birinci kuvvetini B'nin karesini almayı gene unutmayacağız. Ve burada gene bir işlem yaptığımızda mol bölü litreler birbirini götürecek arkadaşlar. O zaman bu mol bölü litrenin karesini karşıya attığımızda K sabitinin birimi litre kare bölü mol kare çarpı saniye olacaktır. Ve burada hani denklemleri yazarken işlem hatası yapmamaya çalışın ki çok fazla aman aman da bir işlem söz konusu değil zaten burada gençler. Şimdi hız sabitinin değeri ve hız sabitinin birimini bulmak bu şekilde olacak. Tepkime derecesi yani mertebesini bize sorarsa eğer biz gene bulduğumuz denkleme gideceğiz. Biz ne denklemi bulduk arkadaşlar? K çarpı A'nın birinci kuvveti B'nin karesi olarak bulduk bu denklemi. Üstleri toplayacağız ve dereceyi elde etmiş olacağız gençler. Ama bize sadece A'nın derecesi derse mesela bu soru için o zaman sadece 1 diyeceğiz. B'nin derecesi derse 2 diyeceğiz. Ama tepkime derecesi derse şu an ikisini toplayacağız ve 3 diyeceğiz arkadaşlar. Bu dereceye mertebe diyebilir. Bir sıkıntı yaratmaz. Ama molekülerite diye bir şey var şimdi burada. Molekülerite ile dereceyi karıştırmamanız gerekecek. Molekülerite dediğimiz şey verilen net tepkimenin girenlerine bağlı bir değerdir arkadaşlar. Biz şu an en başta tepkimenin başında 2A artı 3B ve C gibi bir reaksiyon görmüştük. Şu an bunu kullanmanın vakti geldi arkadaşlar. Molekülerite dediğinde bize verilen tepkimeye bakacağız. Bu aslında çoğu zaman, çoğu soruda net tepkimemiz olacak bizim.
Peki biz bunu nasıl anlayacağız? Net tepkime mi yoksa normal bir tepkime mi bizim için? Reaksiyon eğer tek basamaklıysa derece ile molekülerite birbirine eşit olacak. Ama sayısal olarak değerlerin eşit olması değil ya da sadece o yeterli değil, birebir aynı denklemi sağlamaları gerekecek. Bizim şu an bulduğumuz denklem A'nın birinci kuvveti ve B'nin karesiydi. Ama bize verilen denkleme göre A'nın karesi B'nin küpü olması gerekiyordu. Biz böyle bir şey bulmadığımıza göre şu an reaksiyonumuz çok basamaklı bir şekilde gerçekleşecek. O yüzden de bizim bulduğumuz denkleme biz yavaş adımın denklemi diyeceğiz arkadaşlar. Ve bize verilen tepkimeye de net tepkime diyeceğiz. Molekülerite istiyorsa bizden net tepkimeye bakacağız. Derece istiyorsa yavaş adıma bakacağız. Tabii katıları ve sıvıları almama şartıyla bunları almayacağız arkadaşlar. Molekülerite ve derece dediğimiz şeyler de bu olacak. O zaman bu sorunun molekülaritesine baktığımızda şu an girenlerin katsayılarına bakacağız. 2 ve 3 var. İkisi de gaz halinde. Bu ikisini de alabiliriz o zaman. 2 artı 3'ten 5 diyebileceğiz arkadaşlar. Şimdi en son şunu sorabilirler bize. A'nın derişimi, B'nin derişimi, C'nin derişimi, X'in derişimi ya da hacmi artar ya da azalırsa burada hızın değişimi nasıl olacak arkadaşlar? Onu sorabilir bize. Mesela şu an burada biz derişim türü olarak yazacağımızdan ötürü sadece derişimleri kontrol etmeniz gerekecek. Eğer burada hacim derse o hacmi molariteye gene çevirmeniz gerekecek. Mesela hacim artarsa molarite düşecektir gibi ya da mol derse yine molariteye çekmenizde fayda var. Ama derişim derse buradaki gibi A'nın derişimi 3 kat, B'nin derişimi 2 kat artarsa dediğinde şimdi gene bizim bulduğumuz denkleme bakacağız. Yani yavaş adımın hız bağıntısını belirleyen adımın durumunu inceleyeceğiz. Şu an A'nın birinci kuvveti vardı. O zaman 3'ün birinci kuvveti diyeceğiz. Çarpı şu an B'nin karesi vardı. O zaman B'nin derişimi 2 kat artıyorsa onun da 2'nin karesinden şu an 4 çarpı 3'ten hızın 12 kat artacağını rahatlıkla söyleyebileceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu deneysel verilerin de sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki videoda bunlarla ilgili örneklerle karşınızda olacağız arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.